Sayın seyirciler, bir haberimiz var. Yine sizlerle paylaşacağımız bülten içerisinde kötü beslenmenin bir zararı daha ortaya çıktı. O da unutkanlık. 9. Cumhurbaşkanı Demirel'in doktoru Osman Müftüoğlu iyi bir hafızaya sahip olmak isteyenlerin beslenmesine dikkat etmesini öneriyor. İşte o formül.
Kötü beslenmek, yanlış beslenmek, bilinçsiz beslenmek unutkanlığı en azından hızlandırıyor.
Her üç kişiden birinin sorunu aynı, unutkanlık. Nedeni ise yanlış beslenme. Unutkanlık en çok vejeteryanleri vuruyor. Yeteri kadar et, balık, süt ve süt ürünü tüketmeyenlerde B12 eksikliği görülüyor. Bu da unutkanlık yapıyor.
Yeteri kadar D vitamininiz yoksa unutkan biri olma ihtimaliniz artıyor.
D vitamini de süt, balık, yumurta sarısı, tereyağı ve yulaf ezmesinde bulunuyor. En iyi D vitamini kaynağı ise güneş. Her gün 10-15 dakika güneş ışığı almak vücudun D vitamini ihtiyacını karşılıyor. Dolayısıyla unutkanlığa iyi geliyor. Tatlı zihin açar derler ama Profesör Doktor Osman Müftüoğlu'na göre aslında fazla şeker de hafızanın en büyük düşmanı.
Şeker tüketimi arttıkça unutkanlıkla ilişkili sorunlarınızın olma ihtimali yükseliyor.
Kan şekerinin yükselmesi yani diyabet de unutkanlık ihtimalini artırıyor ve beslenme ile yeteri kadar demir kazanamayanlarda da bellek zayıflıyor.
Ben doydum.
Beyne oksijen taşıyan kan hücrelerinin ana maddesi hemoglobinin üretimi için de demir şart. Yine kırmızı et, balık, yumurta sarısı, soya fasulyesi, kabuklu yemişler, kuru üzüm ve pekmez demir yönünden zengin.
Yeteri kadar et yemiyorsanız, B12 vitamini alamıyorsanız veya yeteri kadar demir kazanamıyorsanız veya yeteri kadar omega 3 kazanamıyorsanız unutkan biri olacağınız konusunu garanti edebilirim.
İyi bir hafıza için sadece bedenin değil, ruhun da iyi beslenmesi gerekiyor. Zira depresyon ve mutsuzluk da hafızayı zayıflatıyor.